Bak, benim Ankara'dan hemen çıkmam lazım. Onlara da söyle bunu. Sürekli yalnız bırakılmaktan sıkıldım. Beni bununla suçlayamazsınız. Yaptığım bütün eylemlerden haberiniz vardı. Yöntemlerimi kendim belirledim sadece. Beni iyi dinle. Benimle daha çok iş yapacaklar. Bana ihtiyaçları var. Söyle onlara, tamam mı?
Ne oldu? Sahiplerin seni gözden mi çıkardı yoksa?
Sana kestiğim cezayı bilmek ister misin Tara ya da adın her neyse? Kardeşlerin yolda değil mi? Ama asla Türkiye'ye ulaşamayacaklar. Kardeşlerinle birlikte o Doğu Türkistanlı grup bir dağın başında geberecek.
Hayır, bunu yapamazsın.
Yaparım. Hatta yaptım bile.
Lee. Lee hayır, bırak. Senin derdin benimle. Lee bırak, bırak onları. Lee yapma Lee, bırak.
Bağlayın şunun ağzını.
Lee yapma. Lee yapma.
Ne yaptınız?
Gürcistan'a geçiş yapmışlar Lee. Peşlerindeyiz.
Gürcistan'dan Türkiye'ye geçmeden hepsinin işini bitirin.
Anlaşıldı.
Tek bir canlı kalmasın içlerinde. Hepsini gebertin. O Türklerin hepsinin leşini istiyorum. Duydunuz mu beni? Acele edin. Hatta ölülerin fotoğraflarını da istiyorum. Bazıları hasret giderir en azından.
Komutanım beni istemişsiniz.
Evet yüzbaşım. Açalım fotoğrafı.
Bilge Töreyeva. Doğu Türkistanlı.
Komutanım bu
Evet. Lee'yi kaçıran ama her fırsatta bize yardımcı olan o kız. Tahminlerin doğru çıktı Karanlık.
kız terörist değil.
Evet ama öyle resmi bir istihbarat elemanı olma durumu da yok. Doğu Türkistan'da da resmi bir bilgi akışımız olmadığı için daha detaylı bilgi edinemiyoruz. Fakat onunla aynı soyadı paylaşan iki kişinin Çin hapishanelerinden bir tanesinde tutulduğunu düşünüyoruz. O yüzden Lee'nin yanında olabilir.
Komutanım Lee gerçek kimliğini öğrenirse kızın yaşama ihtimali yok.
Umarım öğrenmemiştir.
Ben değil. Tamam. Akşam mı yola çıkacağız? Nereden peki? Tamam. Tamam, haberleşiriz. Akşam yola çıkacağız. Hazırlığınızı ona göre yapın. Hadi sallanmayın. Kaldırın Yakalayın şunu! Beceriksizler! Bir kadına sahip olamadınız. Aç şunu! Kapıyı! Kapıyı aç! Olsun. Aç dedim sana kapıyı! Aç! Sık şuna, sıkın!
Olmuyor Lee. Kilit içeriden başka bir mekanizmaya bağlı.
Geri zekalılar! Nereye kadar kalacaksın orada ha?
Komutanım bu kızla alakalı daha çok bilgiye ihtiyacımız var.
Komutanım, o telefonda.
Kim?
Bilge Töreyeva olduğunu söylüyor.
Bilge Töreyeva şu an telefonda. Albay Toprak.
Albay, albay dinle beni.
Albay mı?
Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Albay fazla vaktim yok.
Doğduğuna pişman edeceğim. Beni satmanın bedelini ödeteceğim sana. Şu kapıyı kıracak bir şeyler bulun. Hadi!
Ben Bilge Töreyeva. Sadece kardeşlerimi kurtarmak için Lee'nin yanındayım.
Tamam Bilge, sakin, sakin, tamam mı? Şu an neredesin?
Albay, kardeşlerim Çin'den çıktı. Ama şu anda Gürcistan civarında bir yerdeler.
Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç lan! Aç! Kardeşlerini unut.
Bilge!
Kardeşlerini unut. Sen onları unut!
Lee adamlarını kardeşlerimin peşine taktı. Onlar, kardeşlerim şu anda Doğu Türkistanlı bir grupla birlikteler.
Bilge, Bilge duyuyor musun beni? Sen şu an güvenli bir yerde misin? Bilge iyi misin? Cevap ver.
Fazla zamanın kalmadı. Geliyorum, geberteceğim seni.
Albay beni boş verin lütfen. Lütfen beni boş verin.
Bilge, şu an bulunduğun yeri tespit etmeye çalışıyoruz, tamam mı? Sakin ol, dayan.
Onları kurtarmak için çok uğraştım. Lütfen. Albay, lütfen kurtarın onları. Lee'nin adamları ulaşmadan kurtarın onları. Doğu Türkistan için kurtarın onları albay.
Bilge! Bilge!
Demek Doğu Türkistan'a kardeşlerinden önce sen ölmeye ne dersin ha?
Komutanım ona ulaştılar.
Bilge duyuyor musun beni?
Bilge!
Kahretsin kesildi. Komutanım bir şey yapmamız lazım.
Artık kardeşlerinle cehennemde buluşursun Tara.
Tara değil. Bilge. Bilge Töreyeva! Kardeşlerimi de, soydaşlarımı da Türk askerleri kurtaracak Lee. Seni de, bu leş kargalarını da gömecekler. Fazla zamanın kalmadı.
Sen çok konuştun.
Lee dur. O buradan çıkmak için elimizdeki tek koz. Askerin yerimizi bulması an meselesi. Onu koz olarak kullanalım. Bir Türk'ü kolayca gözden çıkaramayacaklardır. Ankara'dan çıkana kadar ona ihtiyacımız var.
Lanet olsun ki haklısın. Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Komutanım Lee onu öldürecek.
Akıllı bir adamsa öldürmez, ona ihtiyacı var çünkü.
Komutanım Lee'nin şu sıralar aklıyla hareket ettiğini düşünmüyorum ben pek.
Komutanım, yer tespiti yapıldı. Ankara kırsalı Haymana tarafında.
Muhtemelen oradan hemen çıkacaklardır. Biz uydu ve mobeselerle takibe devam edeceğiz. Yüzbaşım siz hemen harekete geçin. Net konum bilgisi vereceğiz biz size.
Emredersiniz komutanım. Konum bilgisi net midir komutanım?
Evet yüzbaşım, uydudan takiple tespit ettik. Net koordinatları geçiyoruz şimdi.
Anlaşıldı komutanım.
Takibe devam edeceğiz. Herhangi bir sapmada tekrar iletişime geçeceğiz.
Emredersiniz komutanım. Teğmenim, konum bilgisi paylaşıldı. Hedef net.
Daha ne kadar kaldı helikoptere?
Yaklaşık on beş dakikamız var.
İyi. Helikoptere binince bunu da aşağı atarız. Bir an önce çıkalım buradan. Çok sıkıldım. Buranın havasını hiç sevmedim.
Az kaldı Lee.
Hedefe kaç dakika astsubayım?
Yaklaşık bir dakika komutanım.
Şu namussuzu bu sefer elimizden kaçırmayalım.
Ne oluyor? Geri, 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 geri! Lanet olsun. İnin aşağıya, inin, inin! Dur, dur. Nereye?
otuz saniyen var Lee. Teslim ol. Buradan çıkış yok.
Ne oldu? En son helikopterden atıyordun beni.
Kes sesini.
Lee ne yapacağız Lee?
Siz bırakın otuz saniyeyi. Bitirin şunların işini.
Son on saniye. Ateş. O şerefsizi gören var mı?
Olumsuz komutanım. Olumsuz komutanım.
Hala arabanın içinde komutanım.
Tamam. Gözünüzü dört açın. Umay. Sen de.
Sakın kaçmasına izin vermeyin. Lee! Yolun sonu! Çık artık!
Sesini çıkarma. Yavaş. Yavaş, sakın bir şey yapma.
Oğuz, çıkıyorum.
Yaklaşmayın!
Lee!
Yaklaşmayın!
Lee! Artık yolun sonu. Kızı bırak.
Kimin için yolun sonu belli olmaz yüzbaşı.
Kızı bırak Lee! Buradan çıkışın yok.
Çıkış biletim burada. Yaklaşma! Sıkarım kafasına!
Yüzbaşı! Kardeşlerimi kurtarın. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Sık şunun kafasına.
Kes sesini. Kes!
Lee! Kızı bırak.
Yaklaşma!
Buradan kaçacak yerin yok Lee.
Geri çekil diyorum!
Çekil elini. Kızı bırak.
Bu pislik çok can yaktı yüzbaşı. Buradan çıkamasın. Gebert şunu.
Lee! Kaçacak bir yerin yok Lee. Bilge. Bilge, Ercan. Çöz, ellerini çöz. Yiğit, Boran. O şerefsizin öldüğünden emin olmak istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşı. Kardeşlerim, soydaşlarım sana emanet.
Ercan.
Komutanım nabzı çok yavaş. Acil hastaneye götürsek iyi olacak.
Allah kahretsin. Teğmenim. O şerefsizin işi bitti mi? Ölü ya da diri. Onu istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ercan, onu hemen hastaneye yetiştirin hadi.
Gitme.
Gitmem lazım.
Bilge, bak zamanımız azalıyor. Gitmem lazım.
Sen kal.
Bilge, seni kurtaracaklar tamam mı? Seni hastaneye yetiştirecekler.
Lütfen.
Komutanım, biz teröristi takip ediyoruz.
Gözden kaçırmayın. Bilge, gitmem lazım.
Çok önemli yüzbaşı. Ben katil değilim.
Biliyoruz. Biliyoruz. Toparlan, bunu sonra konuşuruz tamam mı? Şimdi gitmem lazım.
Sadece kardeşlerim için, Doğu Türkistan için yaptım hepsini.
Komutanım nabzı çok yavaşladı. Acil gitmemiz lazım.
Daha tamam. Yiğit, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Okan, Yaşar, Umay hemen bu tarafa.
Ercan, sağlam olanlardan birinin direksiyonuna geç çabuk. Ercan, onu hastaneye yetiştir. Ben bu şerefsizi gömmeden gelmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Soydaşlarımızı, kardeşlerimizi kurtaracağım. Sen iyi ol. Ercan abi, hakkını helal et.
Helal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.